Aslan Tarot'tan herkese iyi pazarlar arkadaşlar. Bol keyifli bir gün geçirmenizi diliyorum. Bugün mucizeler sizinle olsun. Evet, bugün arkadaşlar aklımdaki kişiyle ilgili onların hayatında neler değişiyor, buna bakacağız. Pazar pazar diyeceksiniz ki ne değişti ki diyeceksiniz. Yok, çok şey değişiyor, emin olun. Siz nasıl değişiyorsanız onlar sizden iki kat fazla değişme enerjisine sahipler. Çünkü onların sınavı daha ağır. Siz olduğunuz yerde sadece düşünüyorsunuz, e, dinliyorsunuz, rehberlik alıyorsunuz ve kendinizle ilgili bir e, sorununuz yok gibi hemen hemen. Çünkü birçok şeyi açtınız. Ama onların daha etrafıyla sorunu var, kendiyle sorunları var. Bu yüzden onların değişimi daha sert oluyor. Görelim bakalım. Ben zamansız zamana niyet alıyorum. Sizler de niyetlerinizi alırsanız başlayacağım. Bu arada yaptığınız beğeni ve yorumlardan dolayı hepinize teşekkür ederim. Dedim ya, dengesiz bir enerji var. Bir gün düşüyor enerji, bir gün çıkıyor. Bakalım bugün nasıl bir enerjiye sahipsiniz sizler. Soruyorum, kolektifin aklındaki kişi hayatında neler değişiyor? Hayatında neler değişiyor? O hayatında bir güç, bir zafer kazanma durumu gerçekleşiyor sanki. Kendinde bir yoğun bir e, güç hisset, hissiyatı gelmiş. Bir e, birine karşı belki zafer kazanma duygusu yükselmiş. Bakın, zafer kazanmış demiyorum. Bu duygu yükselmiş enerji olarak. İletişimsiz olduğu ya da kesik kesik iletişim kurduğu bir dişil enerji var burada. Ve bu dişil enerjiyle arasındaki bağı güçlendirmek adına kendindeki enerji burada değişiyor. Ya da şöyle söyleyeyim, iletişim kurmak adına daha güçlü bir istek. Çünkü zafer kazanma isteği var burada. Görelim, bir hayatında bir kıskançlık noktasında bir süreçten geçmiş. Evet, belki düne kadar çok fazla kıskanç enerjiler içerisindeydi. Bugün bunu göstermek istemiyor kendisi. Bunu destede bıraktı. Karar vermekle ilgili bir zafer kazanmaya çalışıyor. Yani hani şimdiye kadar karar veremiyorlar diye bunlar. Bir türlü adım atsam mı atmasam mı, şunu yapsam bunu yapsam mı diye karar veremiyorlardı. Şimdi karar vermekle ilgili bir zaferi kazanmaya başlamışlar.
Mahkeme dediğimiz şey ikinci versiyon, onu sayacağım. E, ve yüzleşmiyor, yüzleşiyorlar. Yüzleştiklerinde ortaya çıkan benim güçlü durmam imajı. Ben güçlü davranmam lazım. Ben eril tarafım ve ben bunu, bu iletişimi kurmalıyım. Kiminle? Onunla. Bu iletişimsizliği bitirmeliyim dediği bir süreçten geçiyor. Kendini bu anlamda bir döngüde hisseden bir aklımızda kişi var. İkinci versiyonda da e, artık kadersel döngüler biraz değişmeye başladı. Evli olanlar mahkemesel süreçlerde bir karara, bir zafere doğru gidiyorlar. E, ya da hiç e, mahkemeye verememiş olanlar mahkemeye verme kararı alıyorlar. Mahkemeye vermiş olanlar da zafere doğru gidiyorlar anladığım kadarıyla. Bu onlarda biraz motive edici olmuş. İletişimsiz olduğu bir dişil enerji ile, o da eşi olur, kardeşi olur ya da mahkemelik olduğu patronu olur, bilemem. Yani bir dişil enerji olarak görünüyor burası evliler içinde. Ya da arkadaş dost olabilir, fark etmez. Bunu arkadaşlar dinlerken şöyle dinlemeyin. E, aklınızda kim varsa, bakın bu kız kardeşiniz de olabilir, erkek kardeşiniz de olabilir, fark etmez. Bu dinlediğiniz kişi çok samimi bir dostunuz da olabilir. Yani burada illaki aşk ilişkisi değildir aklımızdaki kişiler. O yüzden buradaki süreci kendi uyumlanmanıza göre alın. Mesela buradaki dişil enerji işte koptu, mahkemelik oldu. Bir arkadaş da olabilir. Böyle düşünün. Burada kadersel süreçlerde bir korku, artık belirsizlikler de ortaya çıkıyor ya. Bu belirsizlikler dediğimiz şey yanıldığı süreçler. Hani geçmişte size karşı belki çok fazla kıskanç enerjilerde oldular. Bu kıskanç enerjilerden dolayı da çok fazla sorun çıkardılar ya. Şimdi yanıldıklarını hissetmeye başladılar. Çünkü kadersel döngüler değişmeye başladı. O yüzden de diyor ki eyleme geçmek istiyorum. Hani niye? İletişimsel anlamda eylemin bolluğu, bereketi. Bunun için yol arıyor mu? Yol arıyor. Ne değişiyor? Çok şey değişiyor arkadaşlar. Bu kıskançlık enerjisi onu eyleme dönüştürüyor birincisi. İkincisi, hayatındaki insanların e, kıskançlıkları varsa, ona haset e, güdüyorlarsa, onun önüne engeller koyuyorlarsa, kimse hayatındaki kişi onunla ilgili bir zafer kazanmış. Eyleme geçiyor. Öyle diyeyim. Her şeyin bir <clears throat> yolunu aramaya başlamış arkadaş ve güçlü davranmaya başlamış. Niye? Çünkü başka olasılıklar, başka kapılar aralamaya çalışıyor güçlü davranmak için. Burada hem duygularını açığa çıkarıyor hem de e, genel olarak bütün gücünü yapamayacağı bir şeyim yok demeye çalıştığı bir enerjiye geçmiş bu kişi.
Enerji bayağı değişiyor. Bakalım kendi ne nasıl değişiyor? Duygu, düşünce nasıl değişiyor? Evet, aklındaki kişi hayatında neler değişiyor? Ya hep yanıldığını fark ediyor. Görüyorsunuz değil mi? Olasılıklar dediğimiz şeyi o kadar çok yoğun e, hissediyor ki. İyileşiyor mu? Evet, iyileşiyor. Artık değişiyor. Neden? Çünkü karşılaştırma yapmış. Bu zihnini temizlemek adına yapıyor. Herkes karşılaştırma yapar bir şekilde. Hayatındaki insanlarla sizi karşılaştırıyordur. Ya da daha önceki hayatıyla şu anki hayatını karşılaştırıyordur. Sizinle geçirdiği zamanı karşılaştırıyordur. Ki bu karşılaştırma onda artık bilinç anlamında daha temize çıkmasını sağlıyor. Şu an eskiye oranla daha berrak bir zihne sahip. İyileşiyor anlayacağınız. Yanıldığını fark ediyor. Bu yüzden aşk enerjisine bürünmeye başlamış mı? Başlamış. İkilem dediği şey görüyorsunuz, karşılaştırma. Burada yaptığı şey bu. İkilemde olduğu için karşılaştırıyor. Zaten ve kafasındaki, zihnindeki bütün bulanıklığı bu şekilde almak istiyor. İyileşme dediğim şey o. Hayal kırıklıkları değil, seçim. Burada yarattığı şey bu. Buradaki kupa yedilisi hayal kırıklıklarını verse bile yanlış seçimler de verir. Ya da şu andaki seçim aşamasını verir. Buradaki seçim aşaması bir yerden ayrılması. Artık savaştan çıkması. Kendi bir savaşı varsa hayatında o savaştan arkasını dönüp gitmesi gerekiyor. Ne için verirse versin bu savaşı fark etmez. Bu savaş ona zarar veriyor, bunun farkında. İkincisi, siz artık bu noktada bu savaştan çıktınız. Ne kadar çok süre oldu bilemem ama burada bir arkanızı dönüp gittiniz, onlar da afalladı kaldı ve olayların süreci akışını değiştirmeye başladılar. Daha net, daha güvenilir bir sürece doğru geçtiler çünkü karar vermek. Karşılaştırıyorlar ve karar veriyorlar. Alma verme dengesini kurabilmek adına. Bakın burada yine siz ya da üçüncü kişi etkisi. Yani buradaki etki ne olursa olsun süreçte ne değişiyor? Karar verme mekanizması netleşmiş. Anlayacağınız böyle. Evet, bir tane daha alalım buradan. Netleşmiş gerçekten karar verme noktası.
Devam ediyorum. Olasılıklar, işte, işte olasılıklara bakıyor. Başka olasılıklar buldu demek ki. Ee, ve hayal ediyor. Sizi hayal ediyor. Hayal ettiği şey size sarıldığı o dünya. Bu hayallerini gerçekleştirmek adına yeni olasılıklara kapı aralıyor. Çok, çünkü çok üzgün bu arkadaş. Yalnız olduğunu hissediyor. O yüzden de bu üzüntüsünü gidermek adına bir şekilde bu olasılıkları buluyor. Bu sevinçli eda bir fırsat herhalde ayaklarına gelmiş. Onlara bir fırsat sunmuş olduğu kadarıyla, gördüğüm kadarıyla hayalleri noktasında bir kutlama. Belki parayla ilgili ya da kariyerle ilgili bir fırsatları doğmuştur. İyi bir noktaya gelmişlerdir. Ya da işte para bulmuştur, işe girmiştir ya da işinde yükselmiştir gibi gibi ya da işindeki ortama alışmıştır, rahatlamıştır. Bu süreçte bir fırsat sunulmuş. O yüzden de diyor ki bu belirsizliklerden çıkmak, hayallerini gerçekleştirme noktasında daha rahat bir enerji. O, yani kılıç onlusunda her zaman yaralar vardır ama geçmişte kalmıştır artık çünkü yeni bir başlangıca doğru bakın ayağa kalkıp mücadele etme duygusu gelişmiş. Bu arkadaş demek ki yanılmış ve yanıldığı süreçler onun yanıldığı, göremediği, belirsiz olan durumlarda biraz güç gelmiş ona. Bu denge ilahi sistem tarafından sağlanıyor. Çünkü dediğim gibi olasılıklar ya da bir fırsat sunulmuş ona. Hadi bakalım, güzel bir fırsat demek. Neler değişiyor? Evet, farkındalığı artıyor. İşte buradaki olgunluk seviyesi yükselmiş. Anlayış dediğimiz şey kendi kafesinden çıkmak. Kendi kafesinden çıkıyor arkadaşlar. Çok güzel bir şey bu. Kafesteydi. Hep zihni bağlıydı. Duygusal anlamda da e, bağlıydı. Zihinsel anlamda da bağlıydı. Kendi ellerini kollarını çözemeyen bir yapıdaydı. Ama şimdi öyle değil. Farkındalığı artmış gördüğünüz gibi ve olgunlaşıyor. O yüzden olgunlaştığı için artık bu kafesten çıkma in, e, durumu var. Çıkıyor yani bu kafesten, iç sesiyle kendini yönlendiriyor. İçine dönüp baktığında evet benim buradan gitmem gerekiyor dedi. Farkındalık işiyle ilgili olur. Farkındalık sizinle tekrardan evlenmek noktasında geçmişte hep bekletti bekletti. Ama güzel bir ilişki yaşadığının da farkına varmış geçmişte. Gerçekten iyi tohumlar ekilmiş geçmişte ve ama durmuş o süreç. Bu yüzden de şimdi bunun farkındalığına varıyor ve olgunlaşmış bu durum onda.
Bunun mücadelesini verecek dedim ya, hani ikilemlerden çıkıyor artık, anlayış dediğimiz şey sıçrama yapacak. Ne yapacak? Kafesini terk edecek. Güzel bir durum ve olayların akışını kendi içinde hızlıca yaşıyor. Ya da gerçekten etrafında ona sunulan bir fırsatlar var. Dedim ya biraz önce. Bu fırsatlardan kaynaklı bekleme modundan çıkıp geçmişte sizinle yaşadığı anıları tekerrür ediyor ve size doğru bir mücadele durumu yükselmiş. Neler değişiyor? Gerçekten güzel şeyler oluyor. Olgunluk seviyesi artmış. Bu da güzel bir duygu değil mi? Neler değişiyor? Bir mesaj almış olabilir. Ee, sıkışmışlık enerjisinden çıkması için. Burada yüksek güçler tarafından korunduğunuzu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu yüksek güçleri biliyorsunuz ki ilahi sistem, Allah, e, evren. Yani şu anda korunduğunuz bir süreçten geçin, geçtiğinizi bilin. Buradaki durum e, çok sıkışmış bir enerjiye gelen mesajlar. Buradaki mesaj ilahiden gelmiş anladığım kadarıyla ve bunu gözlemlediğinde bunun ne olduğunu anlayan biri. Bu mesaj e, üçüncü kişilerle ilgili, bu mesaj geçmiş karmasıyla ilgili artık daha rahat bir enerjiye geçmesini sağlamış. Hızlı hareket etmesi gerekiyor burada. Sürekli gözlemci rolünde olan biri artık hareket noktasına doğru gitmeye başlamış. Buradaki üçlü, üçüncü kişi enerjisi kendini sürekli olarak e, sırtından bıçaklayan biri ya da kalbinden bıçaklayan diyeyim. Kendi karması, bağımlılıklar, bu bağımlılıklardan çıkması için aldığı mesajlar. İkincisi de burada sürekli olarak sizi yaraladığı bir süreç vardı. Belki bu süreci artık e, ne yapması gerekiyor? Kendine yönelerek atlatması gerekiyor. İşte sistem buna burada yardım ediyor, dengeye getiriyor. Şifalandırıyor arkadaşlar. Şu andaki ayrılık enerjisi ya da parasızlık enerjisi neyse bu durumla ilgili aldığı yaraları iyileştirebilmek adına yönelmiş, sıkı sıkıya sarılmış bu konuya. Bu konu onu baya baya meşgul ediyor çünkü sıkışmış enerjilerde. Demek ki arkadaş artık yolunu bulmuş. Bu yolu çizmeye çalışıyor. Hayatındaki üçüncü kişilerle ilgili bu durum yaşanıyor. Bir, ikincisi sizinle ilgili sizi, size zorlu enerjiler yaşattı. Kıskançlık enerjileriyle geçmişinde bu durumu artık düzeltme çabası olacak görünüyor. Hadi bakalım.
Şu an gerçekten enerjiler değişiyor arkadaşlar. Yoğun bir noktada. Bu mesajın altına sadık kalp. Bu mesajı size veriyor şu anda arkadaşlar. Çok fazla yetim enerjisi var. Yani sizden uzak, sizden yoksun olduğu için şu an o kadar çok yoğun düşünüyor, o kadar kendini kötü hissediyor ki kenara kadar gelmiş. Atlasa uçurumdan düşecek gibi. Ama kalbindeki sadakat noktasında geçmişte çok fazla yaraladı ya sizi. Şimdi bu konunun eksikliğini çekiyor. Bu konunun e, sizden uzak olmasının onda yarattığı hüzün, keder yoğun bir şekilde görülüyor. Fakat diyor ki artık ben buna takılmak istemiyorum. Akışa bıraktım. Yani takılamam çünkü takıldığımda bana engel oluyor bu zihnim diyor. Bu konuda geçmişte başka seçimler yapılmış. Bakın kalp sadakati gitmiş burada. İstediği seçim yapmış olabilir. Dedim ya, kariyer seçimidir, başka birini seçmiş olabilir. Ee, her şeyi seçebilir. Kendini seçmiştir. Ama buradaki yanlış seçim olduğunu, şimdi bu seçimin dengeye gelmesi, şifalanması gerektiğini söylüyor. Demek ki onda o kadar yalnızlık duygusu uyandırmışsınız ki artık siz siz ne durumda? Berbat. Bu yüzden bunu değiştirme çabası akışa bırakmış. Akış onun sevgisini ortaya çıkarmış. Kenara kadar gelmek, geçmiş bakın. Bir şeyler bir yere kadar gelmiş, orada durmuş. Bakın durdurmuş, kendi durdurmuş aslında. O yüzden o süreçte artık şu anki bir döngü değişiyor. Neden? Somut bir başlangıç yapması gerekiyor. Geçmişin enerjilerini silmesi gerekiyor. Biraz öfkeli olabilir. Şu anda biraz daha kıskanç bir enerjide kızgın olabilir. Koşturup koşturup gelebilir. Onu da söyleyeyim ben. Şu anda öyle bir durumda. Sistem öyle bir yalnızlık ve yükledi ki onlara, demek ki hem maddi anlamda hem de manevi anlamda. Rüzgarın yönü değişiyor, değişiyor ruh eşine doğru. Nereye? Size doğru. Gördüğünüz gibi yeniden doğuluyor. Oo, çok güzel. Artık kitabına göre hareket ediyor. Demek ki sizi özlüyorsa kendine bunu özlediğini kabul ediyor. Evet, ben onu özledim, ben onu seviyorum, ben ondan ayrılamam dercesine bir telkinde bulunuyor ve artık diyor ki kitabına göre hareket etmem gerekiyor. Hatalı, hatalıysam hatamı düzeltmem lazım. Rüzgarın yönü değişiyor. Negatiflikten pozitifliğe. Neden? Çünkü sizde gözü. Her yerden her şekilde sizinle ilgili haber almaya çalışıyor olabilir. Gözü sizde kalmış. Alamıyorsa da çok kötü bir durumda. Sizi çok arzuluyor mu? Evet, sizi çok arzuluyor. Çünkü gözü tutkuyla size bağlı. Siz onun ruh eşi olarak hissediyor.
İkilemleri neyse artık bu ikilemlerden çıkmak istiyor. Üçüncü kişi enerjilerinden çıkmak istiyor. Yeniden doğmak istiyor. Bu da hayatında ona zorluk çıkaran kim varsa oradaki enerjiyi bitiriyor. Çünkü gözü yeniden doğma noktasında sizde. Buradaki denge hep geldi bugün. Bu denge biraz daha oturmaya başlamış. Kendisi bu noktada sizin ne kadar güçlü olduğunuzun farkında. Kendini de bu şekilde güçlendirmek ve kendine olan güvenini sağlamak istiyor. Öyle bir duruma geçmiş. Geçmişin enerjisi hala yansıyor. Geçmiş durdu, siz onu durdurdunuz ve o şimdi bu enerjiye karşı bir zafer kazanma duygusu geliştiriyor ve zamanı gelmiş mi? Gelmiş. Yeniden bir iş kurmak, yeniden sizinle bir araya gelmek, yeniden bu yaralarımızı iyileştirebilmek adına dengeyi sağlamak. Bakın bu da dengedir, bu da dengedir. Maddi ve manevi dengelerden bahsediyor. Rüzgarın yönü o yüzden tamamen değişiyor arkadaşlar. Bir döngü bitiyor, kısır döngü ortadan kalkıyor. Güzel. Tamam, bunlar şimdi duygu düşünceyi de anladık. Bu döngüler kalkıyor da bu hafta bize adımlar geliyor mu? Bu arada hani bu hafta diyorum hep ya, şimdi geliyorlar mı gelmiyorlar mı bilmiyorsunuz ama geliyorlar arkadaşlar. Bir şekilde ulaşıyorlar ve ulaştıklarında tam eskisi kadar manipüleci olmasalar da şimdi e, birazcık daha gevşemiş, birazcık daha e, kabul edilir bir şekilde geliyorlar ama daha tam değil. Onu da söyleyeyim. Hani gelmiyor değiller. Ben danışanlarımdan görüyorum ki geliyorlar. Evet, şimdi soruyorum, bu hafta kolektife bir adım atacaklar mı? Böyle bir değişim var mı? Görelim. Değişim çok ama bu adıma getiriyorum onları. Seçim dedim ya, rüzgarın yönü değişiyor. Neyi seçiyorlar? Aşkı seçiyorlar arkadaşlar. Aşk burada şunu söylüyor. Diyor ki ben geçmişte gerçekten yanılmışım. Yanıldıklarını itiraf etmeye başladılar. Aferin. Yeniden doğmak için tabii ki. Çünkü çok zorlu bir yoldan geçtiler. Şimdi bakın burada değnek dokuzlusunda diyor ki daha yoğun bir mücadele içine girmek zorundasın. Ben e, sistemin onu ne kadar zorladığını burada anlayabiliyorum. Egolardan sıyrılmalısın ama bu sıyrılma noktasında da karşıdakine değerini gösterecek bir adım atmalısın diyor sistem. Acı var mı? Acı var. Ego var mı? Ego var ama bu egolar onun başının belası. Hırs yapmışlar, ego yapmışlar. Biraz öfkeyle hareket ediyorlar ama diyorlar ki varlıklar olan size söylüyor. Sizin varlıklarınız var, onun bu kadar yok, emin olun. Yani paradan bahsetmiyorum ben burada.
Buradaki durum sizin ne kadar güçlü olduğunuzu gösterir. O yüzden siz mutlu olun arkadaşlar. Merak etmeyin. Karşı tarafın size olan duyguları, düşünceleri, adımları ne olursa olsun bir şekilde ilahi adalet adına da olsa, hani gelip sizden özür dileyip ayrılacak dahi olsa gelecek gibi görünüyor burada. Askıya aldığınız bir süreçte aydınlanıyorsunuz ve aşk konusunda aydınlanıyorsunuz. Karşı taraf bu konuda aydınlanıyor. Siz zaten bu konuyu biliyorsunuz. Gecikilmemesi gereken bir süreç ve denge, denge, denge dedi. Ve burada bir ipteki kılıcı, kralların ellerinde kaldırılacağınızın farkına varın. Güneş ve araba. Şimdi bu hafta küçük küçük böyle yine iletişimler kurulabilir. Çünkü bunların değişim süreci devam ediyor. Ee, küçük küçük iletişimler kurulabilir. Ve bu iletişimlerde de bu arkadaşlar size birazcık bu sevgilerini ya da dilleriyle de olsa bir şekilde aktaracaklardır diye görünüyor. Bir tane işaret kartı almak istiyorum bu hafta için. Amacı, bu amacı yoğunlaşacaklarmış ve cesaretle e, bu durumu size aktaracaklarmış. Arkadaşlar sadakat diyor ama sadakat hani siz yokken dahi ona sadık kalabilmektir ya. Buradaki sadakatsizliği yapan onlardı. Ama şimdi var ya o kadar tutkulular ki size karşı çok fazla e, istek, arzu besliyorlar diyebilirim. Denge. Burada denge yine geldi, yine denge, yine denge. Demek ki hayatlarında bu başlangıcı yapabilmek adına bu dengeyi sağlamaya çalışıyorlar. Bu hafta küçük adımlarla gelebilirler ama bu adımlar dediğim gibi eskisi gibi sürekli manipüleci bir adım olmayacaktır. Evet, beğenirler, beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Olumlu olanları alın, kabul edin. Bu pazar günü bir mucize gerçekleşsin istiyorum. Umarım ki bir an önce bu adımları size doğru atarlar. Herkese bir dahaki açılımda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.